Resulullah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Oruçlarımızı kabul eyle, bedenlerimize sıhhat nasip eyle, hasta olanlara şifa, bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail olanlardan eyle. Amin.
Saray kültürü hem Balkan mutfağının ikisinin beraber bulunduğu ender şehirlerden bir tanesi. Burada aslında sizler çok önemli bir işe imza atıyorsunuz. Bizden sonra gelen nesillerin de geriye dönüp bakıp Edirne mutfağında ne vardı diye baktıkları zaman ellerinde bir kaynak, güzel bir kitap bırakacaksınız. Bu önemli bir şey. Çünkü bizim sadece somut varlığımız değil, soyut kültürel varlıklarımız da bizim büyük bir zenginliğimiz. Bu zenginliklerimizi bizim yaşadığımız çağda en iyi şekilde korumamız ve bir sonraki döneme de en iyi şekilde aktarmamız lazım. Bu söylediğim üç hedefe inşallah hep beraber ulaşırız. Birincisi kitabı basıp yayınlamak, ikincisi gastronomi festivallerini yapmak, üçüncüsü de bu yemeklerin daimi sunulacağı ve markalaştırılacağı bir yer, güzel bir tarihi mekanı hep beraber hayata geçirmek. Bu üç tane önümüzdeki hedefi hep beraber gerçekleştirmeyi ilimiz açısından ümit ediyorum. Tekrar emeklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.